İşte karşınızda Leyla Gelin'in ilginç renk kombinasyonuyla dikkat çeken mutfağı. Açık ahşap rengi mutfak dolaplarını ışıltılı kulplarla süsleyen gelinimiz somon rengi mozaik desenli tezgah arası fayanslar kullanmış. Ayrıca iç içe geçen bu renklere bir de granit tezgahın grisini eklemekten de çekinmemiş. Beş tonlarındaki zebra storları mutfağın zemin karolarıyla uyum içerisinde. İki raftan oluşan küçük bir kahve köşesi ve ahşap detaylı minimal bir mutfak masası kullanan Leyla Gelin, krem rengi halısını da bohem tarzda tercih etmiş. Mutfağını gold bir avizeyle taçlandıran gelinimiz bakalım bugün rakiplerinden nasıl yorumlar alacak?
Kızlar mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
bulduk. Öncelikle ben başlayayım. Ee, Kübra arkadaşımızın evinde ben tezgahını çok boş bulmuştum. Ee, bir yağdanlık falan koysaydın demiştim. Sen beni iyi dinlemişsin ama yağdanlıklarını buraya koymuşsun ama yağdanlıklarının içine yağ koymayı unutmuşsun sanırım.
Unuttum evet, çünkü çok yoğun bir tempo içerisinde olduğum için e, kaynamış olabilir arada.
Onu koyduysan onun içine de koymayı unutmayacaktın. Çünkü boş durmanın ne anlamı var orada? Biz geliyor bizim benim söylememe uyup da onu koymuşsun belli ki. Bu burada değilmiş.
Değil miymiş? Sizin evde yağdanlık falan yok mu? Siz nereye ne katıyorsunuz da orada olup olmadığını?
Biz geliyoruz diye bunun içine yağı dökebilirdin. Hani bunu buraya koyuyorsun ya, bunun içi de dolu olması lazımdı bence.
Telaşemden dolayı öyle kaldı ama e, kusura bakmayın.
Peki.
Evet unuttum çünkü hepimizin telaşesi vardı. Senin unuttuğun çok şey biz göz ardı ettiysek oturup benim yağdanlığımı konuşman çok basite kaçıyor.
Bir de ben avizenden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Avizen gold ve gold'a dair hiçbir şey yok. Benim salon, benim mutfağıma sen salon gibi yapmışsın demiştin.
Evet.
Keşke sen de biraz mutfağını salon gibi yapsaydın.
E, mutfak, e, mutfakla salonu bir tutamam kesinlikle. E, zaten e, farkındaysan mobilyalar bir şeyde patlatmam gerekiyordu. Onu da avizede e, yaptım. Ben bir abeslik görmüyorum. Ton sür ton meselesine girdiğimizde kesinlikle bir uyum içerisinde. En azından bir şaşalı e, ahşaplara bak, dolabın ahşabına bak.
Ton sür ton dediğin neyle ton sür ton oluyor ben onu anlamadım. Bununla avizenden bahsediyoruz.
Evet, onu oradan patlatmış oluyorum. Bak bir rengine.
Patlatmış oluyorsun. Hiç de patlatamamışsın, daha çok kapatmışsın.
Evet. Yo, çok da gayet patlamış bir şekilde duruyor.
Bence hiç kapatamamışsın, daha çok patlatmışsın ve e, mutfağında uyum denen bir şey göremiyorum açıkçası. Her şey karman çorman yani.
Hangi uyumdan?
Orası ahşap, e, halın değişik, mutfak dolapların değişik.
Neresi karman çorman? Evet. E, mutfak dolabım değişik.
Anlamadım ya.
E, çünkü e, çamaşır makinesi bana hediye. Dolabımı e, kendim aldığım için e, hediyede renk seçeneği sunulmadığı için ben renk seçemedim. Öyle geldi bana.
Anladım.
Ee, ben bir şey söylemek istiyorum beyaz eşyalardan girmişken. Ee, hangisi hediye demiştin? Hediye olan hangisiydi beyaz eşyalarında?
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi. Ee, bunu kendin aldın değil mi?
Evet.
Önce mi sonra mı?
Sonrasından gelen hediye.
Ha, sonrasından gelen hediye.
Evet.
Ee, peki keşke yani gidip de sen beğenmedin mağazanı, direkt sana bu şekilde mi getirdiler?
Evet. Evet, kesinlikle öyle. E, ben seçmedim. Bizde öyledir. Sorulmaz edilmez. Alınır gelinir.
Keşke e, söyleseydin yani rica etseydin, e, hediye olabilir. Benim de birçok hediyem vardı ama beni götürüp de seçtirmişlerdi.
Evet.
Rengini ona göre seçmiştim. Buzdolabımı da yeni değiştirdim dedim. Diğer beyaz eşyalarıma uysun diye o rengi seçmiştim.
Hı hı.
Yoksa farklı renk beğenmiştim. O yüzden hiç yakıştıramadım.
E, yakıştıramamana bir şey diyemem ama bizde şey olur. E, hediye rengini ben seçebilir miyim gibisinde görgüsüzlük gibi olmuş olduğu
Ama sonuçta sen
Hayır,
için
kullanacaksın ya.
bu büyük maliyetli bir hediye.
bana geldiği için
O yüzden
Evet.
hani e, sormadan aldıkları için ben onu şey yapamam.
sormaları gerekir.
Ben de gidip hadi ya bana bu rengi alır mısınız diyemez.
Hediye, e, evet e, karar vermek görgüsüzlük, en azından rengini değiştirebilirdi. Kiracıydın, e, Ankasesinin yani ocağın kendinin mi?
E, evet. Set halinde alamazdım çünkü ben kiracıyım.
Tamam, kiracısın da keşke onun da rengini gri seçseydin ya da e, beyaz orada kalırdı. Onlar ikisi gri. Çünkü onlar direkt gözüme çarpıyor. O üstteki beyaz, alttaki gri çok abes duruyor.
Tamam. Abes duruyorsa o da benim nazarıma sayarsınız.
Ee, e, mutfakta dar bir alana sahipsin. Buzdolabını çok büyük buldum. Benim mutfağıma çok karanlık demiştin. Karanlıkları ben de görüyorum şu an. Uyumsuz bir karanlık var burada.
Nasıl bir uyumsuzluk?
Özellikle, özellikle rengarenk kişiliğim olduğu için benim rengarenk tercih ediyorum.
Rengarenkken mi?
Asla yorum istemem.
Ya.
Ee, bu mavi kulplarını asla yakıştıramadım. Çok demode eskitme görünüyor.
E, zaten evimin geneli eskitmeden ibaret.
Ee, bu
Bir şey söyleyeceğim. Ee, dış ses ya bir marangozu çağıralım mı? Bunu niye böyle yapmış? Bir e, Nezihe Hanım'a kesinlikle hesap versin.
benim evde de çağırsadık.
Benim evim kirayken kendisinin evi kendi evi olduğu halde cümbüşe döndürdüğü evinden benim evimle e, kıyas yapıyor. Bu hiç normal değil.
Keşke sen de cümbüşe döndürebilseydin. Kira da olsa kendi zevkini gösterebilirdin.
Cümbüş olsaydı gözümü yorardı. Kesinlikle gözümü yorardı. En azından hani e, Kübra sadelikten bahsediyor ya, bence sadelik denilen şey bu.
Ee, bu fayansların bu fayansların tarçın rengi olmasını asla yakıştıramadım. Açık tarçın.
Ev sahibi ben değilim, ev bana ait değil.
Evet.
Ben gezgin bir insan.
O zaman katılmasaydın hayatım. Bu
Niye kiraya katılanlar e, yarışa katılamıyor mu kiracı olanlar?
yani he, her lafında, her savunmanda kiracıyım, kiracıyım.
Hayır, katılmıyor da ilk iki gün.
Kaç defa söyledim kiracıyım, kiracıyım.
Yani kaç sefer, kaç kez söylediniz?
Ben şimdi evin sahibi değilim.
Ee, devam edebilir miyim?
Ben evin sahibi değilim. Bölme beni. Ben evin sahibi değilim kesinlikle. Kulplar diyorsun. Kulplar evin sahibinin izni olmadan ben bu eve bir çivi bile çakamam.
E o zaman yorumlamayalım seni madem.
Sen kendi sen kendi evinle e, işlem yapamıyorken ev sahibimin bana izin verip vermemesini mi tartışalım burada?
Ayrıca kulpların tanesi çok e, yirmi otuz lira, onları alıp değiştirip çıkarken de yerine takabilirdin.
Yani
Ben de kiracıyım. Kiracı olmanın arkasına sığınamazsın. Zevk meselesi.
Aldığım gibi bırakma taraftarıyım.
bir de bu kombinizin açıkta olması beni çok rahatsız etti.
Marangozu çağırdık ama dedi ki olmuyor dedi.
Evet, e, onu böyle görmek yerine bir kapalı, yani bir dolap içinde tercih edebilirdim. Gözümü yoruyor çok, asla böyle kabul etmem.
Yapabileceğim hiçbir şey yok. Kış daha yeni geldi bizim buraya e, doğalgaz biliyorsun Şevvalcim.
Evet.
Kış ortasında geldi bizim doğalgazımız. Yani marangozu çağırdığımda ben buraya bir dolap yerleştiremem çünkü tamamen kapıyı öldürürüm dediği için dolap yapamadık.
E, hayır, sıfır da olsa ona bir dolap yaptırma ihtimalin var senin.
Tamam hadi marangozunu çağır, şu mükemmel marangozunu çağır.
E, şöyle, şöyle sen sen bu stor perdeni burada e, süs olarak mı kullanıyorsun yukarıda?
Evindeki şaşalı marangozunu çağır da bir yapsın ya. Evet, evet.
E, kapatmıyor musun yani, cam var kapında?
Süs olarak kullanıyorum. Kapatmıyorum. Normal penceremi kapatırken orayı kapatmaya gerek duymuyorum.
Ben olsam duyardım.
Neden?
İndiremiyorum e, diyorsan e,
Güneş vurmuyor mu o taraf?
Hayır, buradan güneş almıyorum.
biraz biraz nişini bu tarafa doğru yaptırtırabilirdin mesela.
Hı hı.
E, kapatmasan,
Yani o zaman inerdi.
O store ne kadar kiracı da olsa benim amcamın kızı perdeci biliyorum. Fazla geldiğinde direkt onu biz kestiriyoruz. Onu yarışmaya gireceğim diye eğer madem özen göstermiş ya onu kestirebilirdi.
e, bence kapatmasan da en azından bu yarışmaya katıldığın için birazcık kaydırsaydın kızlar.
Ay Kübra'cığım, yarışmaya katıldığın için mi?
Evet.
Ya biz senin evine geldiğimizde benim için normal arkadaşlarımız gibisiniz. Ben sizi böyle ağırlarım. Ne demekti bu?
Evet. E,
Ben en azından sana ihtişamlı bir ev sunuyorum da takıla takıla sen ona mı kaldın?
Evet, işte gördük ve e,
İhtişamlı.
Evet.
kiracıyım kiracıyım diyorsun. Ben de kayınvalideden bahsetmiyorum, kiracıyım kiracıyım diyorsun.
Evet.
O zaman biz burada hiç yorum yapmayalım. Arkadaşım sen kiracısın, hiçbir şey değiştiremiyorsun diyelim,
Yani
Hayır, e, en azından bak sen kaynanana söz geçiremiyorken ben ev sahibine nasıl söz geçirebileyim?
çekelim gidelim. Tamam işte ben diyorum ki ben ama e, benim benim gider bir yolum vardı ya, hani sen şimdi kira veriyorsun ya, değiştiremiyorsun.
En azından hani sen e, kira ödemiyorsun, benim ödediğim bir giderim var. Evet.
Ben buna hak veriyorum. Evet değiştiremiyorum ama bu sefer kiracısın diye biz burada hiçbir yorum yapmayalım.
Tamam.
Arkadaşım sen kiracısın diyelim, çekelim gidelim.
Yaptığına zaten yaptığına istinaden her şeyin karşılığını alıyorsun ya.
E, sen kiracıyken bu yarışmaya katılıyorsan bunları da göze almak zorundasın canım.
yani
Evet.
Farkındaysan
onu demek istiyorum ben
Kesinlikle.
sıkıntı yok.
de.
Yani.
Göze aldığım için şu an pat pat cevabını veriyorum.
Evet ben de biz
Peki peki
Ondan yana
de o yüzden pat
Ayrıca
bu bu
pat
pat pat
yemek
veriyoruz.
cevap vermek haklı olduğun anlamına
bu bu yemek
Evet.
gelmez.
haklı haksızlıktan bölüyorum ya.
masasında
Haklı haksızlık ne demek?
Hayır bak ben şu dikkatimi çekti. İlk üç gündür böyle bilhassa ilk iki gündür sürekli böyle carladın. Açık konuşayım.
Carlamak.
Ya bu bizim tabirimiz.
Ya siz geldiğiniz platformu bilmiyor musunuz? Biz yarışıyoruz.
Carlamak ne demektir?
Eksiğiyle hatasıyla
Tamam
Yani car,
yarışıyoruz.
yarışıyorsak o yüzden kiracıyımın altına
carlamak ne demektir? Ben
aynen
sığınamazsın.
iddialıyım,
kiracıyımın altına
Kiracıyım altına
iddialıyım demek.
sığınılıyor.
sığınamazsın.
Evet.
O yüzden söylemek zorundayız.
Kesinlikle.
Bilemedim. Ee, yani siz geldiğiniz yeri unutmuşsunuz.
Evet
Kesinlikle unutmuşsunuz.
Ee, Kübra Hanım.
ben
Ev sahibi değilim, ben kiracıyımın arkasına sığındı devamlı. Yani bu yarışmaya katılırken kiracı olduğunu bilmiyor muydu?
yağmur yağıyor bu arada çok herhalde, sanırım
Yağmur,
Evet.
dışarıdan sesler geliyor.
İşte.
Şans.
Evet evet.
Yağmur da senin gibi çakıyor.
Evet.
Ya çakılmaya gelmişiz.
Aynı senin şansına, evet.
Leyla Hanım.
Evet evet.
Sen nasıl bize çaktın hep ilk
Sıkıntı yok.
E,
iki gündür böyle çaktın, Yağmur da senin gibi çakıyor.
Ya yarışmayacaksanız hani bana diyorsunuz ya evin kira niye yarışıyorsun?
Gene
Evet.
Siz hayır bana öyle diyorsunuz ya, ben bunun üstüne diyorum ki benim çakılmalarıma gelmeyecekseniz niye geldiniz?
kiradan vuruyor.
Gel, ben sen...
Biz kiracısın katılma diye söylemiyoruz. Sadece kiracıysan biz yorum yapmak, bu yarışmaya katıldıysan yorum yapmak
Tamam, yorumladım
yani
mecburiyetindeyiz.
zaten, ben nezaketen cevap verdiğimi düşünüyorum Kübra'cığım ama.
Tamam işte cevap veriyorsun, hani kiracıyım diyorsun ya, o zaman biz hiç yorum yapmadan çekelim gidelim.
Hı hı.
Yani kiracıysan evet değişiklik yapamazsın ama biz de buraya yorum yapmaya geldik arkadaşlar.
Kiracı muhabbetini kapatıp yorumlayabilir miyim artık?
Tamam.
E, tabii ki.
Tabii ki de. En azından ben kiracıyım diye direttim. Her ikiniz de kaynana kaynana diye direttiniz. Ki ben, hadi ben kiracıyım. E, kaynanalarla mı yarıştık biz?
Çay makinenle Türk kahve makinesini ayrı ayrı mı aldın yoksa uydurmayı denemedin mi hiç?
Hayır, set, hayır set içerisindeydi.
Nasıl set içerisinde?
E, şu an farkındaysan ortası görünmüyor.
Birisi rose gold, birisi gri siyah.
Ama apayrı bir şey değil mi kızlar sizde?
Görünmediği için
Evet.
Görmüyor musunuz? O
Uyum, u-
Uyumu en çok sen
gold'du.
bir de
yorumladın.
Evet.
uyumdan bahsediyorsun.
şu an set halinde geldiği için setin içini bozup da
O yüzden alakası yok.
Setinle alakası yok.
kızlar ya.
Ayrı ayrı bir yerlerden almışsın gibi gözüküyor ve uyumsuz yani.
Artık diğer evlerde ilk girdiğinde uyumsuzluğu hep öne atan sensin.
Peki. Orada gold var ama şu an göremiyorsunuz. Yönü dönük olduğundan dolayı.
E, kulupları siyah, onun kulupları gold ve
Evet.
Evet.
Gri de var.
gri yani. O bu da siyah.
Orada da gri var.
Siyah ve gri yani.
Evet.
Gri var ama şu an yansımadan dolayı göremiyorsunuz diye düşünüyorum.
Bu bohem halı moda bütün odalarda da benim haberim mi yok?
Bence sen renk.
Ee, hadi bohem tarzı evet.
Bohem tarzı diyeceksin. Evet, bohem tarzı çünkü.
Hadi salonu anladım. Mutfakta bence hiç gerekli değil. Çünkü sürekli yıkanan bir halı ve araları boşluk.
Neden?
Ben çok te- hijyenik olduğunu düşünmüyorum.
Ve açık renk.
Ya.
Evet.
Evet.
Mutfağı zaten beyaz bir halı olmaz. Ayşe'nin söylediği gibi bu halı zaten bohem bir halı. Siz burada nasıl yemek yiyorsunuz? Nasıl kahvaltı yapıyorsunuz?
Sadece sabah sadece sabah kahvaltısında çocuğuma pratik olsun diye, çocuğuma pratik olsun diye ben bunu sürekli açık kullanmıyorum.
Bu dar alanda e,
Siz geliyorsunuz diye açtım. Dar alan diye bir şey yok.
Buraya bir masa alamaz mıydın?
Onu kapattığımda, hayır zaten o masa varken benim için pratik olduğunu düşündüğüm için, pratik olduğunu düşündüğüm için öyle kullanıyorum.
kapattığında kapattığında havada mı yiyorsun yemeği? E, yani kapattığında diyorum havada mı yiyorsun yemeği? Çünkü burası iki kişiyi zor alır.
Yo, biz gayet de dört kişi sığıyoruz ailecek.
Hı.
Ben halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Ve üze
üç bin beş yüz lira.
ve üzerindeki bu demode olmuş peçeteyi asla beğenmedim.
Ee, kaç günden beridir demode lafına takılı kalıyorsun. Herkesin evinde bir demodelik görüyorsun.
Ama demode görüyorum. Demode görüyorum. Modern görmüyorum.
Bence sen demodenin ne demek olduğunu bir otur araştır, ona göre demode de.
Siz benim evimde gördünüz modernliği. Demodeleri ben sizde görüyorum.
İyi, modernlik mi?
Evet.
Yatak odanda gerçekten modernliği gördük.
Modernlik mi?
Evet, evet ben
Evet.
Hadi onu da geçtim. Mutfağını mı konuşalım?
izleyici izleyici yorumlayacak, izleyici görecek.
Sen ilk önce git şatafatlı mutfağını sakinleştir, bir, bir dinginleştir de gel sonra benim mutfağımı konuş.
Peki ben beyaz eşyaların fiyatını öğrenebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Ee, on iki bin beş yüz lira buzdolabım, e, hediye olduğu için fiyatını bilmiyorum.
Ben de perdeleri sorsam hediye miydi onlar?
E, hayır, perdelerim iki bin beş yüz lira. İkisi beraber.
Anladım. Bir de avizeyi sorayım.
Avizenin fiyatı da sekiz yüz elli lira.
Tamam.
Tamam,
Çok
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim kızlar yorumlarınız için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Bitti
Evet dış
Evet,
ses.
ses.
bitti.
Haftanın ödüllü oyununda iddialı mısın Leyla?
Evet dış ses. Kızlar beğenmese de en iddialı benim.
E hadi gidip görelim o zaman ne kadar iddialı olduğunu.
Hadi gidelim.
Gidelim dış ses.
Görelim.
Gidelim. Mutfakta genel bir uyum yoktu. Her şeyin de kiracılığının arkasına savundu. Ben ne kiracılar gördüm evini, evini saraya çeviren. O kulplar da ayrıca tanesi yirmi beş otuz lira. Onları değiştirip evden çıkarken de yerine takabilir. Ev sahibi onun evini gelip kontrol etmiyor ki.
Ev sahibim evet geliyor, benim evimi her seferinde kontrol ediyor. Adım attığım her şeyde ben kadına hesap veriyorum.